Kaşif ver, ben onu bir altına bakayım.
Kurban olurum Ömer.
Ben halledeyim, sen otur.
Ömer, Ömer ha.
Sen otur.
Sağ ol ablam.
Gel teyzem, gel.
Ha sen mi aldın ha?
Oy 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 oy.
Bacık gel bakalım gel.
Oy. Bugün huysuzlandı ha Kaşif hep.
Vallahi yıktı ortalığı ha. <laughs> Yalnız huysuz muysuz ama oğlum ana ya hepimize de uğurlu geldi maşallah. Ha. <laughs> Vallahi her şey çok güzel oldu ya.
O zaman hadi Fadime'nin yeni işine.
Ha.
Hadi bakalım. Ama Kaşif abiye kalan mirasa da o zaman. Hadi.
Kaşif abim çok zengin oldu, çok. <laughs> Fadime de zengin olacak. Böyle.
Ya halimiz, vaktimiz zaten yerindeydi çok şükür. Ha? Ama yani şimdi bu miras işi de hiç de fena olmadı ha Güllü. <laughs>
Neymiş bu miras işi? Bana da anlatın hele.
Ana şimdi Kaşif'in babaannesini kaybettiydik ya.
Ha. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Meğersem kadın ölmeden evvel tutturmuş eve nöter çağırın, ben vasiyetnamemi yazacağım diye. Biz tabii bilmiyoruz vasiyetnamede ne var. Malı, mülkü, neyi varsa her şeyini Kaşif'e bırakmış. Miras bu.
Senin kardeşin neyin yok mu?
Var var. Bir de kız kardeşim var. Gerçi bütün mal mülk bana kalınca biraz huysuzlandı ama olsun ben alırım onun gönlünü ya.
Olur.
Kader Hanım. Bak şimdi bu arsayı satınca biz daha büyük bir eve geçelim. Siz de bizim yanımıza gelin. Ha. Bak hep birlikte yaşayalım ya. Bak itiraz etme kurban olayım.
Yok sağ ol. Eksik olma. Öyle ev üstüne ev olmaz. Hanife zaten iki vakte kadar çocuğunu alıp gider. O zaman ben de Memduh'u evden kovacağım. Temiz temiz oturacağım evimde.
Ana, bak onlarla bir evde oturmaz benim de çok zoruma gidiyor ya.
Benim zoruma gitmiyor da senin niye zoruna gidiyor acaba? Orası benim de evim. Onlar gidecek gidecekse.
Tamam ana, tamam.
Anne, sen hiç güzel öksürmüyorsun ben sana söyleyeyim. Gel bir doktora görünelim bari. Ne var bunda?
Tamam benim bir şeyim yok. İyiyim ben. Benimle ilgilenmeyin tamam. Hadi. Biz kutlamamıza devam edelim hadi.
Tamam, kutlama hadi.
Hadi.
Ay.
Ay.
<laughs> Şimdi Fadime, sen yarın garsonluk yaptığın o kulübe gideceksin.
Hadi Reyhan. Tabii. Hı.
Ama bu sefer çok önemli bir şirketin elemanı olarak toplantıya gidiyor ha?
Evet.
Vay be Fadime.
Kral Kenan'ı da görürsün ha. Görürsün onu. Pasta yersiniz Kral Kenan'la.
Bismillah.
Hayırdır inşallah.
Oo, mutlu aile toplanmış. Lagan versiz düğün mü olur? Bağda bir yer yok mu?
Hadi kalk kız. Biz gidelim.
Neyi kutluyorsunuz? Vay vay vay. Fadime Hanım da mı buradalar? Kız sen bizi hepten unuttun iyice.
Geç.
Baban geldi, baban. Hadi kalk.
Hadi Emine yürü.
Sen üzülme.
Kalk kalk. Gel elimi öp.
Sen üzülme, tamam mı?
Gel.
Hadi sallanma.
Ver kucağına.
Krala da selam söyle. <laughs> Meryem selam söyle dedi.
Hadi kız hadi.
Üzülme.
Kız gel elimi öp.
Yürü yürü.
La dur elimi öptüreceğim.
Yürü. Yürü.
Al.
Meryem.